Kaç yıldır benim yanımdasın diye sordu adam. Yirmi yıldır efendim dedi genç adam. Bu zaman süresince benden ne öğrendin? Efendim, hiçbir şeyle değişmeyeceğim yedi gerçek öğrendim sizden. Ömrüm seninle geçtiği halde topu topu yedi gerçek mi öğrendim benden? Evet deyince genç adam, söyle bakalım der yaşlı adam. Öyleyse neler öğrendin anlat bakalım. Baştan anlatmaya genç. Baktım ki herkes bir şeyi dost ediniyor, ona gönül verip bağlanıyor. Ancak bunlardan hemen hepsi insanı yarı yolda bırakıyor. Bense beni hiç bırakmayacak, ölümden sonra bile benimle gelecek şeyleri aradım. Ve dost olarak iyilikleri seçtim kendime. Ki onlar sonsuz bir yükselme yolculuğuna çıkmış insanoğlunun hiç tükenmeyecek azığı ve en gerçek dostlarıdır. Çok güzel. Peki ikinci öğrendiğin gerçek ne? Efendim baktım ki insanların birçoğu geçici dünya değerlerine dört elle sarılmış onları koruyor, kasalarında saklıyor, kaybolmaması için her çareye başvuruyor. Kimi zenginliğine, kimi güzelliğine, kimi ününe tutunmuş sımsıkı, onları elden çıkarmamak için çırpınıyor duruyor. Oysa ben varlığımı ve bütün isteklerimi ona satıp gönlümü yalnız onun sevgisine açtım. Devam et, başka ne öğrendin? Efendim insanların üstün olmak için birbirleriyle yarıştıklarını gördüm. Ancak birçoğu üstünlüğü yanlış yerlerde arıyor ve birbirinin üstüne basarak yükselmek istiyordu. Bunun üzerine üstünlüğü geçici dünya değerlerinde değil de akıl ve ahlakça yükselmekte, kötülüklerin her çeşidinden el etek çekip iyiliklere vasıta olmakta aradım. Peki oğlum, devam et. Öğrendiğin başka gerçek ne? Efendim yine baktım ki insanlar sabahtan akşama birbirleriyle boğuşuyor, uğraşıyor. Boş yere hayatı zehir ediyorlar kendilerine. Bütün bunların benlik, bencillik ve çekememezlikten ileri geldiğini gördüm. Ve gönlümü bu kirlerden arıtarak herkesle dost olup huzur ve güven içinde yaşamanın yolunu buldum. Peki sonra nedense herkes hatasının sebebini hep dışta arıyor. Başkalarını suçlamak yolunda seçiyordu. Böylece suçlarının örtüsü altına saklanıyordu. Oysa insanın başına ne geliyorsa kendi yüzünden ve kendi eliyle geliyordu. Bunu bilip yalnız kendimle cenge girerek nefsimin iradesine uymamaya ve vesvese verenin ağına düşmemeye çalıştım. Çok doğru, aferin.
Efendim baktım ki insanlar şu bir lokma ekmek ve dünya geçimi için helal haram demeden her türlü hakkı çiğnemekten çekinmiyor. Hem başkalarının hakkını alıp onları yoksul bırakmakla hem de bu haksızlığın azabını ağır bir yük gibi vicdanlarına taşımakla iki kere kötülük etmiş oluyorlar. Oysa doğru yaşanıldığında ve hakça bölüşüldüğünde dünya nimetleri insanlara yeter de artar bile. Aferin oğlum. Peki öğrendiğin yedinci gerçek ne? Efendim yedinci olarak şunu gördüm ki insanlar bir şeye dayanmak ve güvenmek ihtiyacındadırlar. Kimi zenginliğine güveniyor, kimi güzelliğine. Bunların hepsi de ama hepsi de bir süre sonra yıkılacak olan eğreti destekler. Bense yalnız ona sığınıp yalnız ondan yardım dilemeyi öğrendim. Ve bunun karşılığı da sonsuz bir güven oldu. Yaşlı adam genç adamın elini sıkar. Seni tebrik ederim evladım der. Ben de yıllar yılı bütün din kitaplarını inceledim. Hepsinin ama hepsinin bu yedi gerçek etrafında döndüğünü tespit ettim. Tebrik ediyorum. Hoşça kalın efendim.